Ve en nihayetinde e, balık burçları ve yükselen balıklar. Sizler için çok önemli bir e, transit söz konusu. E, Satürn Balık burcuna yedi Mart iki bin yirmi üç tarihi itibariyle artık sizin e, güneşinizde ve yükseleninizde olacak. Dolayısıyla sizleri oldukça ilgilendiren bir iki buçuk yıldan söz etmek istiyorum. E, şimdi e, Neptün de balıkta olduğu için aslında balık burçları biraz daha böyle e, kafaları dalgındı, biraz daha kurban psikolojisine düşme ve depresyona girmeye meyilli bir yanları vardı. Yani ne yapacaklarını bilemiyorlardı. Belki çok fazla hayaller dünyasında kendilerini kaptırmış bir hal içindeydiler. Satürn aslında buraya gelerek ne yapacak biliyor musunuz? Size sınırlarınızı gösterecek. Yani bu ilişkiler anlamında da olabileceği gibi artık belki de bazı ilişkilerde e, sınırlarınızı belirleyebileceksiniz. Ne yapmak istediğinizi tam ve net olarak e, artık e, iyice e, belirleyip bunları karşı tarafa gösterebileceksiniz. Yani Satürn biraz sizi e, yapılandıracak ve bu konularda sınırlar, sınırlar getirerek sizleri o sis bulutundan bir çekip alacak ve sizi daha da güçlü bir hale sokacak diye düşünüyorum. Aslında bu çok kıymetli ve çok özel bir transit. İki buçuk yıl boyunca da sizler bunu yoğun bir şekilde deneyimleyeceksiniz. Yönetici gezegeniniz Jüpiter ise sizin ikinci evinizde, yani para evinizde. Dolayısıyla parayla ilgili konularda, kendi kazançlarınızla ilgili konularda bir takım şanslar ve fırsatlar sunacak. Jüpiter on altı Mayıs iki bin yirmi üç itibariyle de bu sefer üçüncü evinize giriş yapacak. Yani kardeşleriniz, yakın çevreniz, komşunuzla ilgili konularda size bir takım şanslar ve fırsatlar sunacaktır. Ee, onun haricinde Mars İkizler Retrosu'nu dördüncü evinizden yaşıyordunuz. Yani e, sizin aile içinde, ebeveynlerinizle ilgili konularda belki e, bir takım krizler, sağlıkla ilgili konular olmuş olabilir. Evinizde bir takım sıkıntılar, problemler yaşamış olabilirsiniz. E, bir dikkat etmeniz gereken tarihte on bir Temmuz olacak. Çünkü Mars bu sefer e, Başak Burcu'nda olacağı için ne yapacak? Tam sizin karşı aksınızda olacak. Bu sefer de evlilik, ilişkiler, ortaklıklar konusunda bir takım sıkıntılar, problemler verebilir. Bu tarihlere dikkat etmenizde fayda var. Venüs Aslan Burcu'nda retroya sizin altıncı evinize girecek. yirmi dört Temmuz beş Eylül tarihleri arasında e, kalple ilgili konularda e, problemler olabilir. E, yine bu dönemde estetik operasyonlar önermiyoruz. Bu tarihlere de dikkat ederseniz sevinirim. Hepinize